Radyasyon kazaları çok sık karşılaşılan kazalardan değildir. Ancak radyasyon kaynaklarının sağlık, endüstri, inşaat sektörlerinde, bilimsel araştırma laboratuvarlarında ve nükleer santrallerde kullanımının artmasına bağlı olarak kaza ihtimali artmaktadır. İyonlaştırıcı radyasyona maruz kaldığı düşünülen kişinin tıbbi tetkiklerinin yapılabilmesi için ilk başvuracağı yer genellikle hastanelerin acil servisleri olacaktır. Acil serviste ışınlanmanın türüne göre uygulanacak prosedürün daha önceden belirlenmiş olması gerekmektedir. İki tür radyasyon kazası meydana gelebilir. Bir kişinin röntgen cihazları gibi X ışınıyla çalışan cihazlarından, açık ya da kapalı radyasyon kaynaklarından veya nükleer santrallerden çevreye yayılan iyonlaştırıcı radyasyonla ışınlanması dış ışınlanma olarak isimlendirilir. Bu ışınlanmada kişinin kendisi radyoaktif kaynak haline gelmez. Işınlanmış bireyin tam kan sayımı için acil serviste kanı alınmalı ve bir süre gözlem altında tutulmalıdır. Bu şekilde ışınlanan bireylerin bakımında her ne kadar bir uzmanın görüşüne ihtiyaç duyulsa da acil serviste herhangi bir özel girişimin yapılmasına gerek yoktur. 1. Tam kan sayımı ve periferik yayma. 2. 24 saat gözlem altında tutma. 3. Radyasyon güvenliği açısından Türkiye Atom Enerjisi Kurumu başta olmak üzere resmi makamlara bildirim. 4. Olayın kayıt altına alınması. Bireylerin kapalı radyoaktif kaynakların bir kaza sonucunda ortama saçılması veya sıvı ya da toz formdaki açık radyoaktif kaynaklarla kirlenmesi sonucunda iç ışınlanma meydana gelir. Bu durumda bireyin kendisi de bir radyasyon kaynağı haline geçer ve çevresine iyonlaştırıcı radyasyon yayar. Bireyin cildi radyoaktif maddelerle kirlenmişse bu durum dış kontaminasyon olarak adlandırılır. Radyoaktif maddeler soluma, yutma veya cilt, mukoza ya da açık yaralar yoluyla insan vücuduna girip sistematik kan dolaşımına katılırsa bu durum iç kontaminasyon olarak adlandırılır. İç kontaminasyon, kontaminasyona neden olan radyoaktif maddenin vücudun hücre ve dokularında depolanmasına yol açabilir.
Radyasyon kazası, dış kontaminasyon. Burun, ağız, deri, yara enfeksiyonu, iç kontaminasyon. Radyoaktif kontaminasyonun sonucunda ciddi yaralanmalar veya hastalıklar meydana gelebilir. Hastaneler, radyasyon kazazedelerine müdahale edip gerekli bakımı yapabilecek düzeyde olmak üzere gerekli hazırlıklarını tamamlamış olmalıdırlar. Bu programda radyoaktif maddelerle kontamine olmuş bir kazazedenin acil bakım gereksinimlerini karşılamak üzere yapılması gerekli uygulamalar konusunda sizlere öneriler sunulmaktadır. Hastanelere bir radyasyon kazası ihbarı yapıldığında önceden planlanmış bir eylem sürecinin başlatılması gerekmektedir.
40-50, İbn Sina acile radyasyon.
İhbarı alan kişi, radyasyon kazası hakkında ihbarı yapan kişiden mümkün olduğunca çok bilgi elde etmelidir. İhbar, alışılmış acil durum kanallarından farklı bir kaynaktan geliyorsa doğrulanmalıdır.
112 merkez 40-50, İbn Sina acile radyasyona maruz kalmış bir hastanın geldiği söyleniyor. Doğru mudur?
Radyasyon kazası doğrulandıktan sonra hastanenin radyasyon kazalarına müdahale etmek üzere daha önceden belirlenmiş ve eğitilmiş ekibinin tüm üyeleri bir durum değerlendirme toplantısı yapmak üzere toplanma noktasında buluşurlar. Alınan radyasyon kazası ihbarından radyasyon güvenliği konusunda sorumlu resmi makam haberdar edilir. Hastanenin güvenlik personeli de acil radyasyon ekibinde önemli bir role sahiptir. Güvenlikten acil radyasyon alanının boşaltılması istenir. Alanın girişlerinin gerekli şekilde kilitli tutulması veya açılması, acil servise giriş ve çıkışları kontrol altına almak açısından son derece önemlidir. Acil eylem planı çerçevesinde önceden belirlenmiş bir ekip üyesi acil radyasyon alanının hazırlıklarıyla ilgilenir. Gereksiz ekipmanlar tedavi odasından çıkarılır. Acil radyasyon alanının zemini ve giriş yolu kontaminasyonu kontrol etmek üzere kaplanır. Bu amaçla çeşitli kağıt, plastik veya kaplama malzemeleri kullanılabilir. Kazazedenin dekontamine edileceği bölgeyi çevreleyen zeminde bir yüzü naylon, emici hasta petleri kullanılabilir. Güvenlik nedeniyle zemin kaplamalarının kenarları bantlanır. Sınırlandırılmış alan görülür bir şekilde iplerle, bantlarla veya zemin işaretleriyle ayrılır. Radyasyon alanına kontrollü girişlerin yapılacağı ve çıkışlarda personel ve kişisel eşyalarının denetleneceği kontrol noktaları belirlenerek işaretlenir. Bu bölgenin hava sirkülasyonu, hava dönüş kapakları kapatılarak veya hava dönüş kapaklarına filtreler yerleştirilerek kontrol altına alınır. Hava dönüş kapaklarını kapatmak, özel filtreler kullanmak, hava kaynaklı kontaminasyonu kontrol altına almak veya havalandırma sistemini kapatmak.
Gerekli malzemeler tedavi odasına getirilir. Tedavi odasından çıkartılamayan gereksiz ekipmanın üzeri örtülür. İçine plastik poşet geçirilmiş birkaç büyük atık kutusu hazır bulundurulur. Karton variller ve büyük çöp tenekeleri uygun seçimlerdir. İlave lastik örtüler gerekebileceğinden tedavi odasında bulundurulmalıdırlar. Tedavi masası bir çarşaf ve su geçirmez örtüyle kaplanır. Bu amaçla ameliyat masası örtüsü ideal bir seçimdir. Herhangi bir muayene masası, yanık masası veya özel olarak tasarlanmış bir dekontaminasyon masası kullanılabilir. Tedavi alanı hazır hale getirilirken acil ekibi de radyasyon kazazedesini karşılamak üzere hazırlıklarına başlar. Doktorlara, hemşirelere, radyasyon denetimi yapacak kişilere, değerlendirme ve tedavi sürecini kaydedecek bireylere ihtiyaç vardır. Acil ekip personeli kazazededen izolasyonu sağlamak üzere cerrahi önlüğe benzer koruyucu giysiler giyer. Başlık, önlük, bot, maske ve çift eldivene ihtiyaç vardır. Başlık ve sarkan bölümler bantlanır. Her ne kadar koruyucu ekipman deri kontaminasyonunu engellese de iyonlaştırıcı radyasyona maruz kalmayı önlemez. Bu amaçla kurşun önlüklerin kullanılması önerilmemektedir. İzolasyon amacıyla her ne kadar plastik önlükler kullanılabilse de bu programda su geçirmez kumaş önlüklerden faydalanılmıştır. Radyasyon güvenliği sorumlusu, sağlık fizikçisi veya bir diğer görevli, radyasyon kazazedesinin bakımını üstlenecek görevlilere dozimetrelerini dağıtır. Dozimetreler sıfırlandıktan sonra seri numaraları kullanacak kişinin adıyla birlikte kaydedilir. Radyasyon denetiminden sorumlu kişi, radyasyon ölçüm cihazlarının pilini takar ve işleyişini kontrol eder. Doğal radyasyon seviyesi, cihazı en hassas ölçüm kademesinde yaklaşık 30 saniye gözlemleyerek değerlendirilir. Cihazın ölçüm probu, kontaminasyonu ve sonucunda oluşacak hatalı ölçümleri engellemek üzere kullanımdan önce uygun bir koruyucu içerisine yerleştirilir. Pek çok acil durumda olduğu gibi önceden dikkatlice hazırlanmış bir eylem planı ve bu doğrultuda yapılacak tatbikatlar son derece önemlidir. Her bir ekip elemanı bu eylem planı içerisindeki görevini ve bu görevin tüm eylemin sonucuna olacak etkilerini bilmelidir. Ambulans önceden belirlenmiş acil girişine geldiğinde ekip onu karşılamak üzere dışarı çıkar. Ambulanstan kazazedenin çıkartılışı esnasında yüksek hassasiyette yapılacak radyasyon ölçümleri ek önlemlere gerek olup olmadığını belirleyecektir. Triyaj öncelikleri. Tıbbi durum, radyolojik durum. Radyasyon kazazedesinin triyajı tıbbi ve radyasyon yönünden olmak üzere iki aşamadan ibarettir. Triyaj, kontamine olmamış, yaralı kazazede, klasik bakım. Kontamine olmamış kazazedelere alışılagelmiş bakım prosedürleri uygulanır ve bu kazazedeler normal acil bölümüne kabul edilir. Triyaj, kontamine kazazedeler özel olarak hazırlanmış kontrollü alana kabul edilirler.
Kontamine olmuş kazazedeler özel olarak hazırlanmış bölgeye kabul edilirler. Hayatı tehdit eden herhangi bir sorun olup olmadığı hemen tespit edilir. Ciddi tıbbi sorunlar daima kontaminasyonla ilgili problemlerden önceliklidir. Kazazedeye acil tıbbi girişimler yapılırken hızlı bir radyasyon monitorizasyonuyla kazazedenin kontamine olup olmadığı belirlenir. Kazazede giyinmiş olarak gelirse bir an önce giysileri çıkarılır ve uygun şekilde atılır. Kontamine giysilerin çıkarılması gerek kazazedenin gerekse de müdahale eden personelin daha az radyasyona maruz kalmasını sağlayacaktır. Kontrendike olmadıkça kazazede su geçirmez malzemeyle kaplanmış temiz bir sedyeye aktarılır. Kontamine giysiler ve sedye ambulansta kalır. Kaza alanında kendilerine ihtiyaç duyulmaması halinde ambulans görevlilerinden radyasyon güvenliği görevlisinin kendilerini, ambulanslarını ve kullandıkları ekipmanları kontaminasyon açısından kontrol edinceye kadar önceden belirlenmiş bir bölgede kalmaları istenir. Kontaminasyon tespit edilirse görevliler kontrollü radyasyon alanına gönderilir. Burada giysilerini çıkarırlar, duş alırlar ve yeniden radyasyon kontrolünden geçerler. Bekleme sürecinde görevlilerin yemesine, içmesine ve sigara kullanmasına izin verilmez. Kontrollü alanda bir şey yemeyin, içmeyin veya sigara kullanmayın. Acil radyasyon bölgesinde kazazedenin durumu yeniden değerlendirilir. Hayati fonksiyonlar ve bilinç düzeyi tespit edilir, genel acil durum prosedürlerinden faydalanılarak kazazede stabilize edilir. Kısa bir fizik muayene gerçekleştirilir ve gerekli şekilde kazazedenin öyküsü alınır. Tüm bunlar yapılırken başka bir kişi kazazedeyi kontrol ederek kontaminasyon alanlarını tespit eder. Yaralara, burna, ağza ve gözlere özellikle dikkat edilir. Ölçüm cihazının probu yüzeyden yaklaşık 2,5 cm mesafede tutularak saniyede 2,5 cm olmak üzere yavaşça hareket ettirilir. Eğer probun kaplaması kontamine olursa değiştirilir. Radyasyon ölçümlerinin sonuçları bir anatomik şema üzerine işaretlenir. Yaralara röntgen çekilmesi gerekirse kontaminasyonu yaymadan bu işlem gerçekleştirilebilir. Seyyar bir röntgen cihazı kontaminasyon kontrol çizgisinin temiz tarafına getirilir, kazazede ise cihazın hemen karşı tarafında durur. Film uygun pozisyona getirilir ve çekim gerçekleştirilir. Film çıkarılarak dekontaminasyon odasının dışında bulunan kontamine olmamış bir görevlinin kaseti çıkarabileceği şekilde uzatılır. Film, radyoloji bölümüne götürülmeden önce üzerinde herhangi bir radyoaktif bulaşma olup olmadığı kontrol edilir. Stabilize edilen kazazededen daha sonra analiz edilmek üzere örnekler toplanır. Yaralarda veya vücutta bulunması muhtemel mevcut radyoaktif maddelerden örnekler almak üzere pamuklu çubuklardan faydalanılır. Örneğin kazazedenin radyoaktif maddeler soluduğundan şüphe ediliyorsa her bir burun deliğinden pamuk uçlu çubuklarla sürüntüler alınır.
Her bir çubuk kendi etiketli kutusuna yerleştirilir. Burada amaç, radyoaktif kirlenmenin ne oranda ve hangi radyoaktif maddelerle gerçekleştiğini tespit etmektir. Alınan örneği doğru bir şekilde etiketlemek son derece önemlidir. Örneğin alındığı anatomik bölge, kazazedenin adı, örneğin alındığı tarih, saat ve örnek alınan alanın boyutları belirtilmelidir. Tam kan sayımı ve periferik yayma yapmak için tüm radyasyon kazazedelerinden kan alınır. Tam kan sayımı radyasyon yaralanmasının ciddiyetini tespit edebilmek üzere temel bilgi sağlar. Mutlak lenfosit sayımının özel önemi vardır ve yapılmalıdır. Tüm örnekleri uygun şekilde toplayın ve etiketleyin. Elde edilen ilk idrar etiketlenerek klinik laboratuvar analizi ve radyasyon değerlendirmeleri için saklanır. 24 saatlik idrar biriktirilmesine başlanır. Örneklere kontamine muamelesi yapın. Aynı zamanda diğer örnekler, lavaj sıvıları vesaire de toplanır. Tüm örnekleri radyasyonla ilgili değerlendirmeler için alıkoyun. Bu örneklerin tümüne radyasyon güvenlik sorumlusunun gereksinimi olabilir. Bu örneklerin aynı zamanda tıbbi yasal nedenler gereğince de muhafaza edilmesi gereklidir. Mümkün olduğunca kısa sürede kontaminasyona yol açan maddenin ne olduğunu tespit etmek üzere girişimlerde bulunulur. İç kontaminasyon meydana geldiyse, radyoaktif elementlerin vücut hücrelerine dağılmasını engellemek üzere uygun kimyasal maddeler kazazedeye verilebilir. Kazazede tıbbi olarak stabilize olunca yaralar radyoaktif maddelerden dekontamine edilir. Yara alanı kontaminasyonunun yayılmasını engellemek üzere su geçirmez bir önlükle sarılır. Çoğu yara serum fizyolojikle tekrarlı yıkamalarla dekontamine edilebilir. Suyla yıkama veya başka yöntemlerden de yararlanılabilir. Yıkama solüsyonunun da radyasyon değerlendirmesi için saklanması gerekir. Dekontaminasyon işlemi sırasında kazazede mümkün olduğunca sıcak ve rahat tutulur. Kazazedenin gereksinimlerini karşılamak üzere kesintisiz fiziksel ve psikolojik destek verilir. Kazazedenin durumu sürekli olarak değerlendirilir. Herhangi bir yarada olduğu gibi debridman gerekebilir. Yaradan çıkartılan herhangi bir doku parçası veya yabancı cisim analiz için saklanır. Her yıkamanın ardından yara kurulanır ve radyasyon kontrolü gerçekleştirilir. Çalışma alanında yer alan kontamine malzeme ve ekipman radyasyon kontrolünden önce dışarı çıkarılır. Bu sayede kazazedeye yönelik daha kesin bir radyasyon değerlendirilmesi yapılabilir. Radyoaktif madde dokular tarafından soğurulduğu için genellikle kontaminasyon tam anlamıyla giderilemez. Tedavi ve dekontaminasyon işlemi esnasında her 15 ila 20 dakikada bir dozimetreler kontrol edilir.
Herhangi bir dozimetre 1 milisievert değerini gösteriyorsa kişi yerini başka bir görevliye devreder. Söz konusu kişiye tıbbi müdahale yapılması gerekmez. Kazazedeye doğrudan bakım uygulayan kişiler kazazedenin yanında kalabilir. Ancak diğer personel kontamine kazazededen daha uzak mesafelerde durarak alacakları radyasyon dozunu minimumda tutabilirler. Yara mümkün olduğunca dekontamine edildikten sonra steril, su geçirmez malzemelerle kaplanır. Diğer vücut alanlarında dekontaminasyon işlemine devam edilir. En yüksek kontaminasyon düzeyine sahip alanlara öncelik verilir. Yine mümkünse kontaminasyonun yayılmaması için bu alanlar da kapatılır. Beyaz sabun, yumuşak bir fırça ve ılık su kullanılarak cilt dekontamine edilir. Daha derinlemesine bir dekontaminasyon için gerekirse daha agresif tekniklere başvurulabilir. Seyreltik sodyum hipoklorit, betadin çözeltisi veya yarı yarıya toz deterjan ve mısır unu karışımından elde edilen bir macun kullanılabilir. Hiperemi, kimyasal tahriş veya deride aşınmaya yol açabilecek her tür işlemden kaçınılmalıdır. Küçük kesikler ve aşınmalar kontamine edici maddelerin vücuda sızmasına yol açar. Kontamine alanın yıkanmasından sonra bu alan kurulanmalı ve daha sonra radyasyon kontrolü yapılmalıdır. Radyasyon seviyesini doğal seviyelere çekebilmek için birkaç kez yıkama yapmak gerekebilir. Dolayısıyla cihazın probunu radyasyon kaynağına yaklaştırdıkça radyasyon ölçümünün artacağını, uzaklaştırdıkça azalacağını unutmamak gerekir. Ölçüm cihazının probu her ölçümde yüzeye aynı mesafede tutulmalıdır. Dekontaminasyon işleminin %100 etkin olması beklenmemelidir. Dekontaminasyon işlemi boyunca tüm uygulamalar ve ölçüm sonuçları dikkatlice kaydedilmelidir. Alanda bulunan kontamine ekipman ve malzemeler radyasyon seviyesini düşük tutmak ve radyasyon ölçümünün daha doğru olmasını sağlamak üzere sık sık dışarı çıkarılmalıdır. Kazazedenin tıbbi tedavi ve dekontaminasyonu esnasında gerekli malzemeler içeri gönderilebilir, ancak içeride bulunan malzemeler ve personel radyasyon kontrolünden geçmedikçe ve tam anlamıyla temiz bulunmadıkça dışarı çıkarılamaz. Her türlü laboratuvar örneği çift torba içerisine konulur ve sıkı karantina altındaki bir kazazededen alınmış bir örnek gibi muamele görür. Bu esnada yaralanmamış ancak kontamine olmuş kişiler kendi dekontaminasyon işlemleriyle kendileri ilgilenebilir. Daha önce çıkarılmamışsa giysiler çıkarılır ve etiketli plastik torbalar içerisine konulur. Radyasyon ölçümü yapılarak kontaminasyon alanları belirlenir ve kaydedilir. Söz konusu kişi, ekibin bir üyesi tarafından kontrollü bölgede yer alan bir duşa yönlendirilir. Kontamine suyu gözlerine, kulaklarına, burnuna veya ağzına kaçırmaması için kişi uyarılır. Şampuan ve ellerle tırnakları temizlemek üzere bir fırça kullanılabilir. Kurulanmak için temiz havlular hazır bulundurulur. Duştan sonra yüze, ellere ve kontamine olduğu düşünülen yerlere özellikle dikkat edilerek kişi yeniden bir ölçümden geçirilir.
Birden fazla duş alınması gerekebilir. Her duştan sonra yeni havlu kullanılır. Yaralanmış kişinin dekontaminasyon işlemini sona erdirdikten sonra kişi transfer için hazırdır. Kazazedenin etrafındaki kontamine maddeler dışarı çıkarılır. Dekontamine edilmiş kazazede, dekontaminasyon alanının içerisinde yer aldığı için özel bir transfer yöntemi uygulanır. Transfer, kontamine olmamış alandan tedavi odasına kadar temiz bir geçit oluşturularak gerçekleştirilir. Tedavi odası içinde yer alan dekontaminasyon ekibi üyeleri, kazazede transferine katılacaklarsa temiz önlük ve eldiven giymelidir. Temiz geçide temiz bir sedye getirilir. Kazazede sedyeye aktarılır ve tam kapsamlı bir radyasyon ölçümü yapılır. Vücut kıvrımlarına, saçlara, sırta ve kalça bölümüne özellikle dikkat edilir. Kazazede daha sonra kontaminasyon kontrol hattına getirilir. Burada sedye tekerlekleri ölçülür ve kontaminasyon olup olmadığı kontrol edilir. Kazazedenin transferinden sonra dekontaminasyon ekibi de kontrol bölgesini terk etmeye hazırlanır. Koruyucu kıyafetler belli aşamalar takip edilerek çıkartılır. İlk önce dıştaki eldiven çıkarılır. Dozimetreler çıkarılır ve plastik bir torbaya konulur. Bunlar değerlendirilmek üzere radyasyondan sorumlu güvenlik görevlisi tarafından alınacak. Kıyafetin çıkarılmasında bir kişi veya sandalyenin yardımına başvurulabilir. Geri kalan koruyucu giysi ise şu sıra takip edilerek çıkarılır. Önlük, pantolon, başlık ve maske. Daha sonra temiz ayak kontrol çizgisinin öbür tarafına konarak galoşlar çıkarılır. Son olarak içteki eldivenler çıkarılır. Eldivenin dış yüzeyine dokunmamaya dikkat edilir. Kontrol alanını terk etmeden önce her birey radyasyon denetiminden geçirilir. Kontrollü alanı terk etmeden önce her tür kontaminasyon giderilmelidir. Son bir işlem olarak duş almak önerilmektedir. Uzak durun. Dikkat! Radyasyon bölgesi. Radyasyon güvenliği sorumlusu tedavi odasının ve ekipmanının temizliğini denetler. Bu bölgeye ve kontrollü alanda bulunan diğer yerlere girişler radyasyondan korunma sorumlusunun iznine bağlıdır. Radyasyon kazaları nadiren meydana gelir. Dolayısıyla bir radyasyon kazazedesinin tedavisini üstlenme olasılığınız düşüktür. Ancak böyle bir olay gerçekleştiğinde bu programda verilen şu bilgiler ışığında hazırlıklı olabilirsiniz. Bunlar hayat kurtarıcı tıbbi müdahalelere daima öncelik tanımak, kontaminasyon kontrol tekniklerinden faydalanarak radyoaktif maddenin çevreye yayılmasını önlemek, radyasyona maruz kalma süresini azaltmak üzere radyasyon alanında geçirilen süreyi kısıtlamak, maruz kalma oranını düşük tutmak için mesafeyi artırmak, radyasyonu ölçen cihazlarla doğru teknikleri kullanmak ve çalışma alanındaki radyoaktif maddenin miktarını sınırlı tutmak, Geçmişteki radyasyon kazaları uygun teknikleri kullanan acil radyasyon ekibinin ciddi oranda radyasyona veya kontaminasyona maruz kalma ihtimalinin düşük olduğunu göstermiştir. Yönetmeliklere göre radyasyon görevlileri için etkin dozun ardışık 5 yılın ortalaması için 20 milisievert'ı, herhangi bir yıldaysa 50 milisievert'ı geçmemesi gerekmektedir. Uluslararası Atom Enerjisi Ajansı'nın mevcut tavsiyelerine göre acil durumlarda görev alacak personel için bu değer yapılacak işin niteliğine göre 50 milisievert ile 500 milisievert arasında değişmekte olup bir hayat kurtarmak için bir defada alınacak radyasyon dozu 500 milisievert'ın üzerinde olabilmektedir. Geçmişteki radyasyon kazalarında acil radyasyon ekibi nadiren 0,5 milisievert'a maruz kalmıştır. Dikkatli planlama ve tatbikatlar bu tip kazazedelerin acil bakımlarının tüm hastanelerde uygulanabilir olmasını sağlayacaktır.